Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuz aklımızdaki kişilerle yakın olası gelecekte neler yaşanacak? Haydi bir bakalım. İlk önce bu bilinçaltı kartlarımızla biz size neler söylemek ister ona bakacağız. Daha sonra klasik tarot, daha sonra melek kartlarımız ve aşk kitabımızdan da soruların cevaplarını alacağız. Hazırsanız. Şimdi bu zamansız zamana niyet aldığım videoda, yani sen bunu ne zaman izler dinlersen o zaman geçerli. Etkileşim halinde olan herkes için niyet alıyorum. Yani abone olan, beğenen, yorum yapan herkes için geçerlidir. Şimdi onun ismini üç kez söyle. Enerjini vermek için beğen, hatta yorumlarına onun baş harfini yaz. Hadi bakalım. Niyet alıyorum. Şu anda bu videoyu izleyen herkes için aklındaki kişilerle neler yaşayacak? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göstersin, ışık olsun diyorum. Şu anda aklınızdaki kişilerin bilinçaltında size ne söylemek istermiş? Hadi bakalım. Oo, iki kart birden geldi. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Rüyalarımda seni görüyorum. Oo. Arkadaşlar, sanki bu videoyu dinleyenlerin hem bir sevgilisi var ya da eksleri var. <laughs> Şöyle söyleyeyim, sizinle ciddi adım atmak isteyen, rüyalarınızda sizi gören bir aklınızdaki kişi var. Haydi bakalım, bunu alalım. Bu çok güzel çıktı. Başka almak istemiyorum. Şimdi kısa tutmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bu mumu görüyorsunuz. Bu mumları da ben yapıyorum. Yakında bir Instagram adresim olacak ve oradan e, inşallah ne yapacağız? Satışlarımız başlayacak. Deniyorum sizler için. E, mumlarımı da gayet de erimiyor. <laughs> Gayet de güzel. Parafinli ve kokulu olmasına rağmen gayet erimeyen bir mum yaptım. <laughs> Simurg mumu. Haydi bakalım. Kısa reklamdan sonra şu aklınızdaki kişilerle yakın olası gelecekte neler yaşayacaksınız? İlişki durumunuz fark etmiyor. Yani eksiniz olabilir, küs olmuş olabilirsiniz, ilişkiniz belirsiz olabilir.
Fark etmiyor. Zaten bilinçaltında da ilişki durumu fark etmeyen bir ilişki durumu çıktı. Haydi bakalım üç kez niyet al. Şu anda aklındaki kişini üç kez adını söyleyen, abone olan, beğenen, yorum atan, izleyen herkes için aklındaki kişilerle neler yaşayacak, yakın olası gelecekte neler olacak, kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göstersin, ışık olsun. Aldım, kabul ettim. Haydi bakalım neler yaşayacağız. Uh-oh. Kıskançlık. Üçüncü kişi. Ee, anne etkisi, eski eş etkisi. Hmm. Böyle sanki araya birileri girmiş. Hadi bakalım, devam edelim. Hmm. Kimsenin dolduruşuna gelmeyin arkadaşlar. Şu anda sen kıskançlıktan dolayı sert davrandıysan ya da birilerinin sözleriyle hareket ettiysen, gaza geldiysen, kısacası gaza gelmek geldiysen, eğer ilişkin varsa sakın insanların, arkadaşlarının dolduruşuna gelme. Özellikle E, İ harfli bir kız arkadaşın varsa dikkat et diyorum. Seni böyle umutsuzluğa sürüklüyorlar, seni böyle çaresizliğe sürüklüyorlar. Şu anda e, beni dinleyenlerin birçoğu umudu yok. Diyor işte dönmez diyebilir. Ay o seninle evlenmez diyebilir. Ay o seninle şu eğleniyor olabilir diyebilir. Sakın gaza gelmeyin. Somut, çünkü somut adımlarınız olacak. O umutsuzluğa düştüğünüz her şey için somut bir adım var. Hatta o adımlar nasıl olacak biliyor musunuz? Pişmanlıklarla olacak ve şunu söyleyeyim size, eğer siz birilerinin lafını gazına gelip hareket ederseniz de siz pişman olursunuz. Eğer dinlemezseniz o umutsuzca beklediğiniz ne varsa ilişkiniz fark etmez, bir adım olacak ve o adımı o insan pişmanlıkla atacak. Yani pişman olduğu için atacak. Oo, para kralımız çıktı. Biraz gurur, ego savaşları var. Bakın şu videoyu dinleyenler ilişkileri bitmiş olabilir ya da böyle küs, belirsiz bir ilişki durumunda olabilir. Arkadaşlar hoş, şu anda çektiğim zamanı söylüyorum. Tam Merkür Retrosu zamanı. Ee, size tavsiyem, lütfen kimsenin lafıyla hareket etmeyin. Sizler kırıcı konuşmayın. Çünkü pişman olan siz olmayın. Karşı taraf olsun. Tamam. Karşı taraf olsun. Başka nelerimiz var? Bir de ona bakalım. Hmm. Geçmiş, geçmişe takıntılık.
Bu tabii sizin eksiniz de olabilir. Ee, ama bakın şu anda aklınızdaki kişi eksse aranızdaki bağ bitmemiş. Eğer aklınızdaki kişi hala sevgiliyseniz aranız küs olabilir, ne bileyim iyi de olabilir. İyiyse lütfen geçmiş konuları açmıyorsunuz. Çünkü size bir tamamlanma, size bir birleşme kartı çıkıyor. Artı siz çok bu ilişkide yorulmuş, yıpranmış olabilirsiniz. Bu yüzden de biraz geçmişi böyle deşme durumlarınız olabilir. Ay sizin ilişkinizde üçüncü kişiler mi oldu hep? Ya da şu anda onun varlığını mı hissediyorsunuz? Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer sizin eksiniz sizi derin yaralar üzdüyse, üçüncü kişileri dinlediyse ya da üçüncü kişilerle olduysa, bak, ya da şu anki ilişkinizde bir üçüncü kişilerin etkisi, annesi olur, ablası olur, yani bir bilmediğiniz bir partner olur ya da ilişkinizde derin yaralar, ne bileyim üzüntüler, zorluklar varsa ve engelleriniz varsa bunları aşacağınız haberleriniz var. Bunu bilin. Bakın haberlere bakar mısınız ya? Gelen haber sonuna bakın. Bolluk bereket geliyor. Bolluk bereketle. Yani bakın şu anda beni kim dinliyorsa ilişkisinde çok acı çekmiş. Çok acı çekmiş, çok üzülmüş, maddi manevi ne olursa olsun bir haberle sekiz gün, sekiz hafta, sekizli vakitlerde o üzücü ya da o üçüncü kişiler, ya işte neyse mevzu, hepsini aşıyorsunuz. Hepsini aşıyorsunuz. O istediğiniz haber mi, bolluk mu, bereket mi, mutluluk mu? dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay içerisinde dokuzlu vakitlerde ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzunda size geliyor. Yani şu anda yirmi dokuz Aralık'ta çekiyorum. İnşallah bugün olsun diyorum. <laughs> İnşallah belki de bugün olur. Yani bu sizi üzmüş. Maddi olarak üzülmüş olabilirsiniz. Anne etkileriyle üzülmüş olabilirsiniz. Birilerine gitmiş olabilirsiniz. Yani ilişkinize bir acı çekmişsiniz. Bu acılarınızın hepsi bir haberle değişecek. O beklediğiniz haberler, bolluk bereketli haberler size gelecek arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Eksler bence pişman. Sevgilisi olanlar da yaptıklarından dolayı pişman. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar haydi bakalım. Güzel çıktı. Kısa keseceğim çünkü. Şimdi herkes birden üçe kadar bir rakam tutsun. Bu birinci kartım.
Bu ikinci kartım. Bu da üçüncü kartım. Ne gelirse battığınıza. Bakın bir, iki, üç. Şu bir, şu iki, şu da üç. bir, iki ve üç. Hazır mıyız? Hazırsak başlıyoruz. Birinci kartı seçenler. Dünyaya ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana yansıyacak. Yani sen ışığını kaybetme, ağrını kaybetme, güzelleş diyor. Hiç zaten senin haberin geliyor. İkiyi seçenler. O evren sana sevgisiyle, bereketiyle gelecek. Kollarını aç diyor. Aldık, kabul ettik ve üçü seçenler. Önderlik et. Yani bu biraz daha senin adım atmana bağlı. Önden git, ne yapması gerektiğini sen biliyorsun. Işın yolundaki etrafındakilere yol göster. Biraz sanki burada sizin adım atmanız gerekiyor. Sizin ya da böyle e, ne bileyim bir resim atarsınız, kıskandıracak <laughs> bir adım. Ondan yani siz bir zar atın, o gelecek zaten diyor. Ama ne zaman? dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay, dokuzlu vakitlerde gelecek diyor. Şimdi herkes o aklındaki kişinin üç kez ismini tutsun. Söylesin. Birden üçe kadar rakam tut. Bir, iki, üç. İçinden geçen rakam olsun. Şimdi bir diyenler, aklınızdaki kişiyle ne yaşayacaksınız bakalım. Biri seçenler aklındakilerle olacaklar. Öğüt mü alacağız? Güzel şeyler mi? Bakalım. Bir. Hmm, çizgiyi çoktan aştın. Diyor ki aklındaki kişiyle e, sınırları zorlama. Onu öfkelendirme. E, onunla iddialaşma. Hani derler ya, asaletini koru. Gerekirse sus. E, eminim karşı taraf ya da çok şeyler yapmıştır, çizgiyi açmıştır. Senin bir çizgi çekmen, bunlara dur demen gerekebilir. İkiyi seçenler bakalım. İkiyi. Hadi bakalım iki için ne diyecek bir bakalım. iki, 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 iki. ikiyi seçenler aklındaki kişilerle ne olacak? Saygılı ol. Saygını koru. Kavga etme. Çok <laughs> konuşma. Dırdır yapma. Bak zaten ben sizi uyarmıştım burada. Değil mi? Dolduruşa gelme.
Ay üçü seçenler. Hadi bakalım üçüne çıkacak. Ben de bu arada üçü seçtim. <laughs> Bu işten sıyrılmaya çalış. Ay siz ne yaptınız böyle? <laughs> Ay bu işten sıyrılmaya çalış. Yani kısacası ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu olayı sağ salim atlatın <laughs> arkadaşlar. Karada ölüm yok diyor. Ee, size tavsiyem çıkan kartlardan dolayı şu olabilir. Hanımlığını koru, sessizliğini koru, e, çizgini çek, ilişkin olsun olmasın fark etmez ve bekle. Zaten o insan pişman olacak. Sen pişman olmamak için dediklerimi yap. Göreceksin. Bu mutluluğa sen kavuşacaksın. Aldım, kabul ettim.